Biz gözükmüyor muyuz? Gözüküyoruz. Yo.
Bak şey geldi aklıma. Bir gün beş saat mi altı saat mi aramıştık ya.
Kime?
İki tane orospu çocuğunu sekiz taş falan diyorlardı ya. Hatırlıyor musun? Lan Twitter'dan laf sokuyordu bize.
Ha, hatırladım hatırladım. Evet evet. Hatırladım ha.
O günler geldi aklıma bak. Şimdi ara ki bulasın bunları da beş altı saat.
Kolay gelsin memurum. Allah tuttuğunuz altın etsin. Siz olmasanız bu şehirde yaşanmaz, saygılar.
Siktir git.
Vallahi vallahi. Ananı sikerim senin ha.
Memurum niye öyle bir şey dediniz? Biz size ne yaptık?
Tanıdın mı?
Ben anlamadım ki laf soktun zannettim, onun için dedim.
Aa çok ayıp. Ben seni çok özledim halbuki ya.
Vay be, vay be.
Şurayı park et, park.
Hala mı be?
Amına koyayım.
E burada iki tane kırmızı araç, Galatasaraylı mı oldunuz artık?
Güne döndü.
Evet.
Yo.
Karıştırma oraları.
Ya amına koyayım, kırmızıyla Galatasaray.
Siz de Beşiktaşlı oldunuz galiba, siyah beyaz.
Ben Beşiktaşlıyım zaten, evet.
Ha, ben de Beşiktaşlıyım.
Nasıl ya?
Ha, Beşiktaşlıyım.
Erzin abi ben seni çok özledim. Niye öyle siktir git dedin?
Sen beni mi kandırdın?
Kalbimi kırdın. Gel gelir misin?
Yok, küfür ettin zannettim. Cenk, sana hiç güvenmiyorum nedense. Her an bir şey saplayacaksın gibi geliyor bana.
Gelir misin? Allah aşkına ne zaman sana bir şey sapladım ya?
Evet, mermi attın daha çok onun dışında.
İbneye bak, bana yalan söylüyor.
Bana güveniyor musun? Ben sana hiçbir şey yapmadım.
Sana hayatta güvenmiyorum. Ne?
Gelmiş.
Ne demek ya, ben sana ne yapmış olabilirim?
Mezarlıkta ne yaptın sen bana?
Ne mezarlığı?
Ne yaptın mezarlıkta?
Hatırlamıyor musun?
Kim ne yapmış ya? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Hı? Gelsene bir şu.
Asaf'la beraber.
Allah Allah, Asaf kim? Ne diyor? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ha.
Abi Kenya'da tedaviye gittik biz. Şey, hafıza kaybı var.
Hı hı.
Sildi her şeyi.
Erzin hatırlıyor ama gerisini mi hatırlamıyor?
Ben söyledim işte seni, ben hatırlattım.
Çok özlemişim seni ya.
Yoksa düşündüğüm kişi mi bu?
Hayatın kolpalan Tahsin senin.
Aa, aa.
Aa!
Tahsin
Tankut abi.
Ne Tahsin'i, ben buradayım be, ayıp be.
Cenk dedi işte.
dedim lan Cenk zaten. Cenk dedim zaten en başta.
Hadi gidelim ya.
Ne haber?
Hı hı.
İyiyim. Ama kötüyüm yaptıklarını sonra.
Ne oldu, arkadaşlarım bizi özlemiş.
Gel bir sarılayım sana, gel gel.
Seni özlemediler mi şu an?
Ha. Ya ya.
Özlemediler mi seni?
Tahsin yaptıklarını hatırlıyorum biliyorsun değil mi?
Nasılsın?
Unutmadım.
Ne yaptım ben sana?
Değil mi? Biz sarıldık ya.
Hiçbir şey yapmadım sana.
Erzinç'im yani.
Sen sokağın ortasına neden bırakıyorsun aracı?
Sarıl.
Nasıl gidiyor hayat?
Bana bak.
Kötü gidiyor Tahsin. Merhaba Cenk.
Neden bırakıyorsun oğlum sokağın ortasına aracı?
Nasıl kötü gidiyor?
Bırakmadım ki.
Bak.
Kokunu bile özlemişim be.
Ama.
Al işte.
Siktir oradan lan.
Saçların yaşlanmışsın.
Ya bana niye herkes siktir çekiyor be?
Bu ne ya?
Duygusal bir günümdeyim ben burada.
Lan adam tibet attı, adam
Herkese merhaba diyorum.
Kim siktir
Sikerim ya.
tibet attı.
çekti sana?
Bayağı bayağı duygusal ha.
Ya yeter be.
Gel şimdi seni söyleyeyim.
Gel Hakan abi, drive'a
Şey,
Ya bu herkes soymaya gidiyor bakayım.
yatacağız.
Ne yaptık bize?
Yok, işleri büyüttük.
Siz gitsenize. Binin gidin siz, binin gidin.
Adam tibet attı.
Merkez Bankası'na geçiyorum.
Geleceğim ben.
Hadi oradan.
Siz binin gidin.
Allah
Beklerim.
Binin gidin.
belanızı versin, adam tibet attı.
Tamam, yanına Hulusi'yi de al o zaman.
Aa adam gelmiş adam. Bin bin bin.
Lan binin gidin, binin gidin.
çok üzdün beni.
Do konum ver.
Nerede lan? Nerede?
Ka konum ver Rambo Rambo.
Lan Tibet'e bak, Tibet'e, Tibet'e bak.
Tibet'e bakayım bakayım bakayım.
Tibet ne Allah'ın Kürdü ya.
Sen sür sür sür.